İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, üç bin altı yüz meselesi Türk Polis Teşkilatı'nın anasının ak sütü gibi helaldir. İnşallah iki bin yirmi ikide bu düğüm çözülecektir dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, kamu yararına çalışan Türkiye Polis Emeklileri Sosyal Yardım Derneği yirmi altıncı İstişare Toplantısına katıldı. Bakan Soylu, polisler için üç bin altı yüz ek gösterge çalışmalarının başladığını da duyurdu. Emniyet Teşkilatı'nın başarılı bir dönemde olduğunu belirtti.
Geçen gün Balıkesir'de uyuşturucu satıcısının peşine düşen polisimizi nasıl şehit olduğunu bildiğim için, nasıl fedai can ettiğini bildiğim için, peşine düştüğümüz P K K'nın en azılı teröristi konusunda evladımızın Diyarbakır'da nasıl şehit olduğunu bildiğim için hiçbir şey görmedi. Ne evladını gördü, ne annesini gördü, ne babasını gördü, ne dul bırakacağı eşini gördü. Bir tek ay yıldızlı bayrağı gördü, bize bırakılan bu emanet vatanı gördü. Başka bir şey görmedi. Hiçbir şey görmedi. Bu, bu kadar basit değil. Vallahi bu kadar basit değil. Billahi bu kadar basit değil. Eğer bizim meselemizde ortaya koyduğumuz bir tek siyasi gaileyle adım attığımız bir hadise olsa Cenab-ı Allah bizim yardımcımız olmaz. Ben bunun, ben bunun farkındayım. Kahramanlık yapıyor bugün Türkiye'de arkadaşlarımız. Büyük mücadele ortaya koyuyorlar. Suçlular iddia edecekler, iftira edecekler. Türk medyasında hepimizin gördüğü, Avrupa'nın beslediği, Amerika'nın beslediği, burada birilerinin beslediği kalemler iftira edecekler. Her daim polisin karşısında olan, devletin karşısında olanlar iftira edecekler. Onlar şey sayılacak, haklı sayılacak, biz haksız sayılacağız. Bu adalet dünyanın neresinde? Neresinde böyle bir adalet var? Ben bunu kabul etmiyorum. Tek başıma kalsam da kabul etmiyorum. üç bin altı yüz meselesi Türk Polis Teşkilatı'nın anasının ak sütü gibi helaldir. Bu kadar basit. Bunun neden olduğunu, nasıl olduğunu ve Türk Polis Teşkilatı'nın niçin Türk Polis Teşkilatı kendi heva ve hevesi için bir üç bin altı yüz talebinde bulunuyor değildir. Böyle bir şey söz konusu değil. Emeklilik maaşıyla çalıştığı maaş arasındaki fark ve standart açık olduğu için, bunun hakkaniyetli ve adaletli bir çizgiye gelmesi için böyle bir talebi ortaya koymuştur. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımız da memleketimizin ölçüleri içerisinde bunun yapılacağını söylemiş ve en nihayetinde bundan iki ay önce, üç ay önce, beş ay önce kabinede birkaç sefer mütemadiyen Sayın Hazine ve Maliye Bakanımıza, Sayın Çalışma Bakanımıza talimat vermiştir. Bu meseleyi bitireceğiz diye. Ve inşallah iki bin yirmi ikide bu düğüm çözülecek.